Ha, dur. Yerin şeyini açmadık. Neyse ya, zaten çok yer kaplıyor. Ben gideyim telefon getireyim şuraya bir yere, öyle chat okurum. Boğazımda benim arkadaşlar biraz kalsın. Hastayım, boğazım falan ağrıyor. Hayırlı arkadaşlar, bir geçmiş olsun. Arkadaşlar bu arada rastgele bir şey koydum. Arkadaşlar bugün ilk defa AersirMC serüvenime başlıyorum. Direkt çat bir kişi izlemeye başladı aga. Bakalım Minecraft yayınları tutacak mı agalar? AersirMC çekeceğiz bugün. Towny'de bayağı bir gelişmeye çalışacağım. Ama abicim Towny'deki her şeyi yenilemişler. Her şey gitmiş. O yüzden biraz uğraşmamız gerekecek arkadaşlar. Oyun biraz sanki kasıyor, onun için özür dilerim. Bir şey diyeyim mi? Kesin gelen kişi var ya. Kesin Baldi'dir. Baldi değilse ben yani gerçek hayattaki adımı değiştiririm. <laughs> Dalga geçiyorum arkadaşlar, adımı değiştirmem. Neyse arkadaşlar, RTP atacağım. Nereye gideyim? Galiba Afrika'da başlamak iyi miydi? Avrupa'da başlayayım. Hadi burada başlayayım, bilmiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Besmelemizi çektik. Hadi bakalım ne oluyor lan? Bura nere oğlum? Oo, bu ne? Bunu ilk defa görüyorum oğlum, bu ne? Oğlum niye gelmiyor lan benim elime? Ha tamam, bir şey düşmemiş çünkü. Oğlum, lan bu tekstür ne? Lan bu ağaçların tekstürü ne oğlum? Ağaçların şeylerine bakın, çok kötü olmuş. Harbiden. Neyse oğlum, biraz sinirlendim bunu oğlum. Çok kötü olmuş tekstür. Tekstür bayağı kötü yapmışlar. Arkadaşlar benim depoda o kadar yüzden yani bayağı bir altın vardı ki ben yeni başlamıştım. Onların hepsi gitmiş mesela şu anda. Bir şey diyeceğim abi. Secret gelir mi acaba ya? Secret abone mi ki bana? Secret gelirse bir Secret'la gireriz ya Tavni'ye. Secret gelir umarım bu yayın. Arkadaşlar Secret tanıyamayabilirsiniz. Secret bizim AersirMC'den arkadaşım yani. Oğlum bunlar niye bu kadar hızlı? Niye bunlar bu kadar hızlı kazılıyor falan böyle? Neredeyse görünmüyor oğlum. Çok kötü olmuş buna. Ne olmuş? Oyuna.
Bak görünmüyor. Direkt çat. Vurunca kırılıyor. Bak mesela. Oğlum çok kötü olmuş. Buna ne olmuş? Abicim ben Launcher'dan çıkıyorum o zaman. Launcher'ın şeydir bu büyük ihtimalle. Ben Launcher'dan çıkıyorum abicim. T-Launcher'dan falan gireceğim ya. Çok kötü. Oo Baldi. Kankim bir şey diyeceğim. Ben sana yorum atıyorum. Sen hiç yorumları görmüyorsun. Oğlum bak. Mesela orada yazıyor 6 saat önce, sonra 7 saat önce, aman sonra daha ya 2 saniye önce atılan mesaja kalp atmışsın. Cevap vermişsin. Benim mesajıma görmüyorsun. Benim mesajıma hiç bakmıyorsun. Ben senin hep yayın şey shortlarına mesaj atıyorum. Sen görmüyorsun. Yani yorum atıyorum. Ne oldu? Bir şey mi oluyor? İyi tamam biliyorum kanki de. Oğlum zaten sen hani bu yayınların artık şeyi oldun hani. Benim yayınım olduğu için. Dur, senin moderatör niye yok? Sende niye moderatör yok? Standart moderatör ekliyorum. İstersen yönetici yapayım. Zaten sen trollemezsin. O yüzden dur seni moderatörlerden çıkartıp yönetici moderatör yapacağım. Yani bayağı şey şu an şey yapabileceksin. Bir şey diyeceğim ya. Efendim Kınık. Oğlum senin ne alaka ki? Anlamadım ben şimdi. Senin ben yorum atınca gelmiyor mu acaba? Acaba yorum atınca gelmiyor mu ne? Bilmiyorum ki. Yorumlar sende yok mu? Şimdi videolarına girdiğinde benim yorumlarım var mı? Yok mu? Belki de benim telefonda veya bir şeyler var, sıkıntı vardır. Ondandır dur. Biz bir ara bara küsmüştük ya. Ha. Kanka tamam da daha yeni oluyor bunlar. Şu anda küs müyüz? Şu anda küs değiliz. Ama hani yine de şey. Ha sen beni engelledin falan mı? Oradan mı? Oğlum boğazım çok kötü ağrıyor ya. Her like bir geçmiş olsun. Aa sen kanaldan gizlemişsin. Tamam tamam. Okey. Onu nasıl yapabilirsin bilmiyorum ki. Sen bir YouTube'a falan yaz. <laughs> Geçmiş olsun. He, ben de ona bir an ben şey artık senin yorumlarına geçmiş olsun falan dedin sandım. Tamam. Teşekkür ederim kanki. Şöyle. Şimdi oğlum ben daha geçen bakın şurada böyle şöyle bir arkadaşlar virüs şey virüs tarama şeyi var. Virüs total yazıyorsun buraya. Abi bir şey diyeceğim yayın niye bu kadar gecikiyor? Bak virüs total yazıyorsun.
Abicim virüs total yazıyorsun. Ben buraya T-Launcher installer'ı attım. Onun trojan virüsü çıktı ya la. Ama neyse, şu ana kadar bir şey olmadıysa bence bir şey olmaz. Yani şu anda kaşındığımı biliyorum. Çok kaşınıyorum. Hani hala trojan virüsünün olduğunu göre göre hala oynuyorum ama bu biraz kaşınmak oluyor ama. Kanka sürüm ne? Benim sürüm. Kanki telefondan mı oynuyorsun? Telefondaki çakma şeylerden giremeyebilirsin. Ama T-Launcher mesela orijinal Minecraft'ın serverlarına giriyor kanka. Ama mesela çakma telefondaki şeylerden giremeyebilirsin. AersirMC kanki. Sürüm 1.21.1 ama kankim oğlum 51 diye sürüm mü var galiba? 1.21.5 demek istedim. Dur, Aesir Slant 1.21.1 değil mi? Ben yanlış bilmiyorum. Aesir Slant. Ben Slant'in şeyin. Dur, Slant değil. AersirMC hangi sürüm? AersirMC. Dur. 1.16.5 miydi? Neydi? Hangi sürüm? Bir dakika. Lan. Dur, Yandex'in yapay zekası. Normalde yapay zekaya sormayı pek sevmiyorum ama şimdi bir hata şey yapmayalım ya. Yayında. AersirMC sunucusu. Bak Yandex, düzgün cevap ver. Bak kafanı kırarım ya. AersirMC sunucusu. Oğlum bende mi geç geliyor acaba yayın? AersirMC sunucusu sürüm kaç? Bak hadi. Yandex. Lan. Oğlum şeyi değiştirmişler. Sürümü değiştirmişler. Aa, ben de oyunu neden kasıyor diyorum. Oğlum benim çekmez ki bilgisayar. 1.20.10'u benim bilgisayar çekmiyor ki. Oğlum o zaman yapacak bir şey yok. Biz dur. Normal farklı bir sunucuya girelim. Abicim AersirMC videosuydu. O, olmadı ki bu şimdi böyle ya. Yayının adını falan değiştirmem gerekiyor şimdi. Neyse, yapacak bir şey yok o kadar. Melonya'ya gireyim mi? Bir dakika. Benim Melonya'da param var ama şeyim vardı, VIP. Melonya'ya gireceğim arkadaşlar. <laughs> Ben bir ara Melonya reklamı yapacaktım. Ondan sonra da sponsorluk paketini alacaktım. Yapmadım arkadaşlar ya.
Ben zaten böyle sürüm hiçbir şeyden anlamam ki. Çamaşır, bulaşık benim elimde. Oğlum öyle değildi. Anlat kankim, ne oldu? Oğlum ben bu kolayı ne ara bitirdim? Ama kola boykot arkadaşlar. Ben çakmasını alıyorum. Çakma kola. Kanka Melonya'da sürüm 1.16.5'ten girebilirsin ya. Kanka ben sunucu açacağım. Sunucu açacağım. İleride siz de girebileceksiniz. Bunun ben şimdi şeyleriyle uğraşıyorum agalar. Şu sunucuyu gördüğünüz gibi SMP sunucusu açacağım agalar. Şimdi ben bunun abicim portuyla uğraşıyorum. Portunu da ayarladıktan sonra arkadaşlar siz istediğiniz gibi gelebileceksiniz. Şu uygulamadan port yapacağım arkadaşlar yakında. Hatta ya, sunucu nasıl açılır arkadaşlar onun videosunu yakında da çekeceğim. Birkaç tane video çektim arkadaşlar. 3-4 tane video çektim. Hepsine de bir sesim gitti. Bir şöyle oldu, böyle oldu. Bu sefer arkadaşlar tam olarak sizlere düzgün bir şekilde öğreteceğim. Neyse ben niye bunu şey yapıyorum bilgisayarda. Lan bir dakika oğlum. Niye bilgisayar donuyor? Kınık efendim. Sürüm. Alo, benim sesim geliyor mu? Kanka diyorum ya 1.16.1.16.5. Benim sürüm 1.16.5. Alo. Sen beni duyuyor musun? Beni duyuyor musun? He bu tamam tamam. Bu mu? Bu mu? Bunun mu sürüm? Bu benim açacağım sunucu mu? Açacağım sunucu mu? Kanka ben bunu sana harbi diyorum. Ben bunun sürümünü unuttum var ya sen deyince. Ne lan bunun sürüm? Bir dakika. Java Java kanki. Oğlum benim Bedrock yok ki, ben zaten crack oynadığım için. Bedrock değil kanki, Bedrock değil. Bu arada bugün ilk defa sesim çok iyi geliyor ve ben o videolarda bile bas bas bağırıyorum, sesim böyle gelmiyor. Şimdi böyle düzgün konuşuyorum, hani şuralara falan geliyor gördüğünüz gibi ses seviyem. Bir dakika, benim sesim ne kadar geliyor gerçekten? Telefonun sesi
Bedrock değil kanki, Bedrock değil.
Oğlum benim sesim çok ama çok cızırtılı kötü geliyor, dur. Çek şunu. Şunun oğlum dur, USB'si bu şey olmuş. Dur. Şimdi cızırtısı falan gitti mi? Bir dakika bir bakayım.
Değil.
Bu arada bugün ilk defa sesim çok telefonun sesi
Bedrock değil kanki, Bedrock değil.
Oğlum benim sesim çok ama çok cızırtılı kötü geliyor. Dur.
Tamam dur. Güzel. <clears throat> Dur ben niye telefonu kapattım oğlum? Yayını unuttum. Kanka yayından mı çıktım? Bir şey diyeceğim. Şey azaldı. Ben niye telefonu kapattım oğlum? Dur kanka. Dur. Kanka bir şey diyeceğim. Sen az önce hani geçenlerde dedin ya, az önce demişim. Sen geçenlerde dedin ya benim bilgisayar Windows 7. Dur oğlum. Alo. Ne o? Kanki bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sen az önce hani geçenlerde ya, sen geçenlerde dedin ya benim bilgisayar Windows 7. Dur oğlum. Kanka sen hani dedin ya Windows 7 benim bilgisayar diye. Sen aslında onu Windows 11 yapabilirsin. Windows 11'i indireceksin, kuracaksın. Ha, Windows 11 oldu mu? Kanka o zaman sen TL Launcher'ı indirme ya aslında. Bak aslında ben hıyarlık ediyorum. Kaşınıyorum. Trojan virüs olduğunu bile bile kullanıyorum şu anda ama sen kullanma, önermem. Bilmiyorum ama Trojan virüs de bilmiyorum. Yanlış algılamış olabilir. Çünkü hani şu ana kadar virüs bulaşmış olur, anladın mı? Ne bileyim. Ama senin bilgisayarda bir şey olmasın. <clears throat> Oğlum dur, ben niye şeyini açıyorum? Bir dakika. Kapat kankam zaten. Notepad'den mi olur bu? Oğlum ben terledim ya aman ya. Neden yüklemiyorsun kanki? Çamaşır, bulaşık benim ya. Benim ayağıma kalmış. Şimdi nokta. Dur. Bilgisayar gözüktü. Oğlum hayır hayır öyle değil. İstemedim ki ben, bir dakika. Sana demedim kanki. Ondan sonra şey gireriz isterseniz. İsterseniz az sonra şey gireriz ya. Roblox'a gireriz az sonra, tamam mı? Bir abicim şeye girelim. Melonya'ya bir falan girelim. Lan? Nasıl lan? Neyse bir dakika bir şey diyeceğim. Aersir'da belki vardır, dur. Belki Ayersir'a farklı şey. Buradan da giriliyordur. AersirMC yazdım. Oyna nokta aersirmc.com.
Çamaşır, bulaşık, elim ayağıma dolaş. Oo, oluyormuş. Ondur. Ha tamam, donma monma da var aslında. Dur bir dakika, neden? Görüntü ayarları 8 yığın zaten. 7 yığını yapalım. Oğlum ben 1.16.5'te değil miyim? Oğlum bir şey diyeceğim, ben şifreyi de giremem ki, bir dakika. Çıkına gireyim mi ya da ne, dur ya, bilmiyorum. Hata veriyor. Bir RAM olmasına rağmen diyor, en az 8 RAM hata veriyor. Ben de geleyim mi AersirMC? Kanki gelemezsin ki. Bilgisayar lazım işte. Telefondan girilmez öyle. Çakma mence olmasa bile kanki bilgisayardan girilir büyük ihtimal. Hatta direkt bilgisayardan girilir. Öyle telefondan giremezsin ki. Olmaz ki. Gel Roblox girelim ya. Gel kankam Roblox girelim. Ya olmadı ki. Aa dur. Lan. Aa. Oğlum ben Roblox'u sildim ya. Dur. Aga bir anda yayın gitti. Pardon şey Warp'a girince bir an Warp'a girince uygulama şey yaptı. Sapıttı bir an. OBS sapıttı aga. Dur lan. Dur oğlum. Ben hayır Roblox install istiyorum, install. Install. Roblox install dolan Roblox. Roblox indir, Windows uygulaması indir. Roblox Player installer. Kanka birazcık sürebilir bu yalnız. Oğlum dur dur. Yayın kötüleşti. Dur, yayın kalite gitti. Kalite kalite. Agalar bir yayını bir dakika. Aç kapa yapın yayını.